Merhaba arkadaşlar, hepinize günaydın. Sabahın erken saatlerinde size bu güzellikleri çekiyorum. Bunlar hatırlarsanız benim dağdan bulduğum sempervivumlar. Son hallerini de size göstermek istedim. Saksılarını gayet sevdiler, yerlerini sevdiler ve büyüdüler. O yumuk yumuk hallerinden eser kalmadı. Şöyle göstermek istiyorum. Bakınız. Küçük küçük kollar atmaya başladılar. O da orada kalmış. Küçük kızım. Bunlar da yine dağdan bulduklarım. Şöyle bir kenarına iliştirmiştim. Bakın şu dağdan bulup diktiğim, formu bozulmayan bir tek şu var. Böyle gölgede mi kaldı ne olduysa ilk haliyle duruyor. Saksıdakiler de öyleydi. Bazıları biraz daha büyüktü. Ama hepsi böyle büyüdü. Dallar attı, kollar verdi. Şurada görünmeyenler de var. Bakın. Şu an çiçeğin altında. Şöyle kenarları hafif renkli. Pıtırcığı da dağda bulduklarımdan oraya dikmiştim. Bakınız. Küçük yavrusunu. Bakınız, bakınız. Böyle arkadaşlar. Dağdan bunları aldığım zaman kendi toprağından da bir parça almıştım. Saksının üst kısmına koymuştum. O yüzden yerlerini hiç yadırgamadılar. Bu şekilde cam önünde duruyor. Güneşte. Direkt güneşe de koysanız hiç etkilenmiyor. Gayet dayanıklı, sağlıklı. Biliyorsunuz bunlar ölümsüzlük demek. Ölümsüzlük çiçeği deniyor. Gerçekten çok dayanıklı bitkiler. Şöyle yakından da göstereyim. Son halleri böyle. Bakın şuradan da bir tane daha dal geliyor. Şu an hepsinde küçük küçük var. Hemen hemen gösterebildiklerimi gösterdim. Şunlar da mesela şuradaki şu, şu o kollardan gelenlerden, şu o kollardan gelenlerden, şurada var şu.
Evet arkadaşlar, son halleri böyle. Şöyle bir aranjman saksım da vardı. Onu da göstereyim size. Bunun üzerine yavrular atıyorum. Küçük bebekçikler olmuşlar. Böyle. Size şu penceremi de göstereyim. Kalan şularım. Hepsi birbirinden güzel. Ön kısımda da var. Böyle son bir geçit töreni yapsınlar. Şöyle bir aranjman saksım var. Arkadaşlar. Böyle. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup bir beğeni bırakmayı unutmayın. Gelişmelerini görmek istiyorsanız yorumlarda belirtin. Hoşça kalın.